Rusya'da iki bin üçten beri hapiste bulunan iş adamı Mikhail Khodorkovsky'ye altı yıl daha ceza verilmesi Batı'nın tepkisine neden oldu. Amerika ve Almanya'nın aralarında bulunduğu ülkeler karardan endişe duyduklarını açıkladı. Tepkilere karşı çıkan Moskova mahkemelerinin bağımsız olduğunu duyurdu. Halkın görüşleri farklı.
Конечно, это возмутительный факт, то, что правосудие настолько двойное.
Yargının adil olmaması fena bir durum.
То, что касается, в моем мнении, представителя олигархического класса, то все эти состояния нажиты примерно одинаково, не исключая Михаила Ходорковского.
Bu davayla ilgili görüşüm şudur ki, Mikhail Khodorkovsky'nin içinde bulunduğu bütün oligarklar aynı şekilde az çok para kazandı.
И просто то, что судят Михаила Ходорковского, это отражение двойного стандарта.
Ama sadece o yargılandı. Bu da çifte standardı yansıtıyor. Uzman Nikolay Petrov'a göre karar, Başbakan Putin'in ülkedeki tek hakim konumunu güçlendirdi. Diğer yandan halkın Khodorkovsky'ye bakışında değişiklikler yaşandı.
The general attitude toward Khodorkovsky this time is much more positive, and uh, the attitude toward the Kremlin is much more negative than it used to be at the time of the first case.
İlk davanın görüldüğü zamana kıyasla bu sefer Khodorkovsky'ye yönelik genel tutum daha olumlu. Kremlin'e yönelik tutum daha olumsuz. Önceki karar uyarınca iş adamının iki bin on bir Ekim'inde serbest kalması gerekiyordu. Yeniden altı yıl ceza alması, iki bin on ikideki başkanlık seçimini etkileyecek siyasi faaliyet yapamaması anlamına geliyor.